Arkadaşlar şimdi bugün sizlere YouTube'a nasıl video atılır bazı bilmeyenler için söyleyeceğim. YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Artı işaretine basıyorsunuz. Buradan video atılıyor zaten. Ama eğer kanalınız yoksa şu üstte e, üstte sağ köşede bir mavi şeylik var. Bu benim kanalım. İsterseniz benim kanalıma abone de olabilirsiniz. Yani içinizden gelirse. Buradan kanalınızı açıyorsunuz. Kanalınız diyorsunuz. Mesela benim iki video, üç videom var böyle. Buradan böyle atıyorsunuz. Bu profili düzenlemek için buraya giriyorsunuz. Burada arka ekranı falan. Bunları yapıyorsunuz. Video atmak için şuraya ya kısa video oluşturuyorsunuz, ya video yüklüyorsunuz, ya da canlı yayın başlatıyorsunuz. Şuraya basıyorsunuz. Mesela ben video yüklediğim. Benim şöyle mesela şu videom var. <clears throat> Şu videoyu göndereyim mesela.
Anlamaz, anlamaz ben de aşkını sen.
Evet, mesela bunu yükledim. Burada bir başlık ekliyoruz. Buradan basıyorsunuz ve biraz beklenmesi gerekiyor. Kitaplık yükleniyor. Görüyorsunuz zaten. Yüklendi. Evet, burada gördüğünüz gibi birkaç videolarım var. Bu, bu videoları da beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Bay bay.